Rişna!
Çocuk hapishanesini arayın. Yakında onu oraya götüreceğiz. Kız kardeşini öldürmeye çalıştı. Bu yüzden ceza alacak.
Niçin ceza alacak efendim?
Anne!
Sopada bulunan bana ait parmak izlerini görmediniz mi? Avukat, onlara raporları gösterin. O suç aleti bendeydi. Biri hapse girecekse ben girmeliyim.
Gauri.
Annem nerede?
Aradığın kişi burada değil Gauri. Çok üzgünüm. Mahua Rishna'yı tercih etti. Yine.
Bunu biliyordum. Baba, sen benim yanımdasın değil mi?
Evet canım. Ve her zaman yanında olacağım.
O zaman söz ver. Artık Rişna ve annemle hiçbir bağın olmayacak.
Anne, neden yalan söyledin?
Bu gerçek. Ve üstüme yemin et. Bunu asla hiç kimseye söylemeyeceksin kızım. Kızlarımın geleceğini güvende tutmam gerek. Ne olursa olsun ben bir anne olarak görevimi yerine getireceğim. Eğer bunu yapamazsam artık yaşamamın hiçbir anlamı yok demektir.
Hayır anne.
Kızım, sen hiç merak etme. Eninde sonunda baban beni anlayacaktır. Hadi git sen. Git buradan. Baban benim hep yanımda olacak.
Gelin.
Anne!
Anne!
Sana söz veriyorum. Rishna'yla ve annenle bir daha asla görüşmeyeceğim. Mahua ve Rishna'yla artık bir bağım kalmadı.
Rişna git hemen bak yoksa... Yüce Tanrım, lütfen kocamı ve güzel kızlarımı koru.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.